Peki sevgilim, diyorsun ki yakında İngilizce şarkı okuyacağım ama henüz hangi şarkı karar vermedim, arada ters köşe yapmak iyidir.
Evet.
Evet.
İngilizce. How are you?
Fine, how are you?
Şimdi senin İngilizcen çok iyi.
Ya
Şükür.
İngilizce şarkı da söylüyorsun.
Evet.
Bir mikrofonu alabilir misin rica etsem? Ben de sana ters, özür dilerim buradaymış, ben vermeliydim.
Alayım.
Ee, çok e, söylemekten hoşlandığım bir şarkı. Söyle ismini.
Açık. <laughs> Denedi.
E, kussaydın daha iyi anlaşılıyor.
<laughs> Yani hemen aklıma gelen öyle göster amcalara e, tenasül aletinin şeklinde ne söyleyeyim?
Evet. Evet. Hayır, hayır, öyle değil, öyle değil. Hayır, ben Tuncerler için soruyorum. Yani onlar da çünkü şey e, pek bir şarkı bilmiyorlar da yeni öğreniyorlar işte. Şimdi siz Stairway to Heaven'ı öğrendiniz mi çalmasını? Evet. Fena değil, evet. Buyurun.
Var mı Amy Winehouse falan herhangi bir şey?
Hangisi?
Valerie. Bak klasikçiler demek o kadar da bilmiyorlar.
Tabii. Back to Black.
We only said goodbye with words. I died a hundred times. You go back to her and I go back to. We only said goodbye with words. I died a hundred times. You go back to her and I go back to. I go back to black. Yeterli mi?
Özür dilerim, duralım. Çok güzel söylüyor. Tuncerler de Tuncer Tunceli Blues Band olarak e, Kadıköy'de Ağaç Ev'de bütün bir sezon çıktılar. Aynı zamanda biz de burada Dada Kulüp'te çıktılar. Aynı zamanda şimdi de bütün bayram e, süresince e, Bodrum'da e, bizim yeni açılan Dada Salon Brasserie'de sahne aldılar. E, ve tabii yayın tarihimiz itibariyle söylüyorum. E, hakikaten inanılmaz, inanılmaz hem caza hem blues'a yatan bir grup. Tuncer Tunceli Blues Band. Alkışlıyoruz onları. Şimdi ama her şey çalıyor ama e, bir şey var. Şimdi e, hemen Bülent abiden bir İngilizce şarkı ne alalım? Dur Allah aşkına bir tane bir deneme yapalım.
e,
Ne olur?
bilmiyorum ki hiç İngilizce ş- şarkı bilmiyorum. Bilebilsem başımla gözüm üstüne.
Peki basit bir İngilizce şarkı ne var bildiğin?
I love you, I love you, do you love me? Yes, I do.
Evet, çocuklar
Abi Burhan Çaçan la bam, la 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 bamba diye çıktı zamanında ya. Gerçi o İspanyolca.
ya meşhur e, ya şey yok mu onu, ne kadar güzeldir o. Bütün e, her yerde sahne alanlar İngilizce şarkı olarak ne na na na.
Ne na na na.
Değil mi?
Evet, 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 evet.
Bak mesela o çok kolaydır söylemesi. Çünkü zaten sözleri bilmeye gerek yok. Ne na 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 orayı bağırıyor. Mi?
Ama e, yani Amerikalı bir e, sanatçıdan kesinlikle bir tane İngilizce okuyacağım.
Bir Michael Jackson patlatır bence Bülent abi.
Hayır ama bir Frank Sinatra falan okumak ister belki.
Yok.
Bir Frank Sinatra olmak ister. Yani mesela bir bir My Way falan filan değil mi öyle bir şey?
Bak, bak çok doğru. Bak ya, bak ya.
Ha?
Ben konuştum mu bunu daha önce?
Ha? Olmaz mı? Var mı sizde? Ama onlar çalmazlar öyle şeyler. Bunlar hem e, hem rockçı hem blues.
Tüyo mu verdi? <laughs>
Bir e, My Way olabilir. Olabilir değil mi öyle bir şey? Peki.
Yani
Se, se, bir İngilizce çocuk şarkısı var mı sende, biliyor musun?
Head and shoulder, knees and toes, knees and toes.
Bu çok kolay. En kolayı bu zaten. Başla.
Çocuk şarkısı başka.
Head and Shoulders. Öğret Bülent abiye.
Abi. Head and shoulder, knees and toes, knees and toes. Yani Türkçesi diyor ki kafa, omuzlar, dizler, ayak parmakları.
bir daha, bir daha, bir daha yap abi.
Evet hazırız. Buyurun.
Tamam. Head and shoulder, knees and toes, knees and toes. <laughs> Ay, iki büklüm kalacağız yemin ediyorum.
Bir daha yap, bir daha yap.
Bülent abi bunu söyledin, öttürürsün. Ciddi söylüyorum. Bütün dünyada.
Name name.
Bu da mı var?
Head and shoulder, knees and toes, knees and toes. Head and shoulder, knees and toes, knees. <laughs> Ne yapıyoruz biz ya?
Bu da, bu da mı vardı? <laughs>
O yorumunu tabii ki Bülent abicim her zaman.
Sadece dansı olmaz, şarkıyı da söylemek gerekiyor.
Abi Tatilköy şarkısı vardı. Neydi o? I got do, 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 push pineapple, shake the tree. I got do, do, do. Bilirsiniz ya. To the left, to the right.
Hangi tatil köyü bu ya? Ha.
Alles inclusive. <laughs> Her şey dahil diye. Ben sustum.
Peki. Şimdi e, yeni albümü İrem'in e, şarkılar Beni Sana Hapsettin, Bende Hüküm Sür, Acemi Balık, Kaçın Kurası, Kurşun Adres Sormaz Ki, Yok Dostum, Zor Dostum, Gidiyorum, Aşkımız Olay Olacak. Burada e, aşkımız olay olacak. Değil mi? Burhan Çaçan'dan söylüyorsun.
Hı hı.
Onu mu söyleyeceksin şimdi bize?
Siz ne isterseniz.
Aa, bu merak ediyorum ben. Burhan Çaçan seviyoruz.
Vallahi evet.
Çok.
Evet. Ha?
Çok.
Seviyoruz.
Burhan abi candır.
Burhan abi candır.
Evet.
Biz daha iki yıl önce falan bir Bursa konserinde aynı otelde kalıyormuşuz. Bu, e, Burhan abi başka bir yerde çıkıyor, ben başka bir yerde.
Hı hı hı.
Görür görmez titremeye başladım. Benim çünkü çocukluğumun şarkısı Aşkımız Olacak. Koştum gittim, adamın da afyonu patlamamış. Ben gittim Pokemon gibi <laughs> adamın yanına. Burhan abi ben çok seviyorum sizi, Aşkımız Olacak şarkısı ne olur dedim, bir tane video çekelim Instagram'a koyalım. Şöyle bir baktı, tamam evladım dedi.
<laughs>
Bu
Var şeyde var. Ne, ne efendim?
e, kalbimin tek sahibine bütün nikah, düğün organizasyonlarında çalınan şarkı olmuş.
Evet.
E, benim şarkımı çalıyorlar. Bülent abi çağırıyorlar. Ben para kazanamadım ondan. Ne anladık?
Bülent abi söylüyor musun bu şarkıyı?
Evet, söylüyorum.
Harbiden mi?
Vallahi söyledim.
Ciddi misin?
Oley!
Vallahi söyledim.
Biraz mırıldanmaz mısın sevgilim?
Gir şarkıya.
Dualar eder insan mutlu bir ömür için. Sen varsan her yer huzur, huzurla yanar içim. Burası şükretme yeri.
Çok şükür bin şükür seni bana verene.
Yazmasın tek günümü sensiz kadere.
Ellerimiz bir, gönüllerimiz bir.
Nesloş oldum.
Ne dağlar, demirler, deldir devene. Ama bir şey söyleyeyim mi?
Rabbim prompter'ı korusun.
Ama <laughs> vallahi billahi bir buçuk sene okudum bunu.
<laughs>
Bir buçuk sene.
Ay canım efendim.
Ama e, tabii e, önümüzde şey yazılar olacak.
Evet tabii. E, kolay değil.
Öyle tabii.
E, mesela bir böyle bir gecede, bir düğün gecesi ya da bir özel gecede kaç şarkı söylersin sevgilim?
Ya mesela e, fazla geçiyor.
otuz tane söyler misin? Yapma ya.
Tabii.
Oo.
Ve beş saat kırk beş dakika kaldığımı biliyorum
Mesela kırk tane söyler misin?
Ne yaptın abi?
sahnede.
<laughs>
Of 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 of.
Vallahi.
Wow.
beş saat kırk beş dakika.
Senin rekorun kaç? Yani tahminen.
Benim ünlü olmadan önce bir grubum vardı, Monopop diye.
Hmm.
Ee, yabancı söylüyorduk komple. Benim rekorum dört buçuk saat falan. Artık yani mekan sahibi in ulan defol git evine diye geldi. Çok keyif aldığım zaman ben inmek istemiyorum sahneden. Yani hani öyle sözleşmede şu kadar falan yok, öyle bir şey bende.
Hmm.
Devam etmeliyim, devam etmeliyim çünkü besleniyorum, enerji topluyorum.
Hmm.
Yani şarjdayım o anda. Çekmeyin beni şarjdan, yüzde yüz doluyum, öyle alın yalan bana.
Evet doğru. Mesela bölge var. E, şehir ismi vermeyeceğim. Düğüne gidiyorum. Ya diyor onun düğününde sen diyor üç saat kırk dakika kaldın diyor.
Aa.
Bizde evet üç saat kırk beş dakika kalacaksın. beş dakika fazla tabii.
Aa.
Öyle de var.
Tabii düğünler yarışıyor. Peki hadi alkışlıyoruz İrem'i ve şarkısının arkasından uğurluyoruz.
Evet.
Teşekkür ediyoruz İrem'e ve Burhan Çaçan şarkısıyla ona veda ediyoruz.
Hadi.
Buyursunlar.